Yeni aldığım tişörtümü giydim bugün. Bir de video başlatmamıştım ama dedim ki saçımı yaptırıyorum, neden başlatmayayım? Öyle saçlarım çok yeşillenmişti. Havuzdan, denizden, işte tatile gittik geldik falan. Cila attırayım dedim. Biraz koyu oldu, kumral oldu ama ben yüzüme daha çok yakıştığını düşündüm. Sizce nasıl olmuş? Şimdi çarşıya geldim. Öyle geziyorum. Sizlere de biraz biraz çekmeye çalışıyorum gezdiğim yerlere. Bir şeyler aldım gratisten.
Asansör aşağı yönde gidecektir.
Eve geldim ve mutfağa giriştim şöyle. Toparlamaya çalışıyorum. Çok karnım acıkmadı, bir şeyler de yemedim. Çok hoşuma gitti. Şöyle çamaşır suyulu. Şuraları da yıkayacağım. Çok iyi olacak.
Aşkım Fethiye'de orman yangını başlamış.
Nerede?
Fethiye. Kocaeli Karamürsel'de.
Karamürsel'i duydum ya. Karamürsel'i duydum. Tamam.
Sen nasıl 4 kilometre götürüyorsun?
Herkese yeni bir günden merhaba. Evet, dün çok fazla bir şey yapmadığımız için geri kalan kısmı çekmedim. Biraz film izledik. Sonra hatta dizi izledik. Sonra uyuma faslına geçtik. When Life the Tangerines mı? Öyle bir şey izliyoruz. Kore dizisi. Bilmiyorum izleyenler var mı? Biraz drama. Yeri geliyor ağlatıyor beni. Birazcık da komik <laughs> yani karışık duygular içerisine giriyor insan izlerken. Onu izledik. O yüzden çok bir şey çekmedim. Şimdi evi toparladım biraz uyanır uyanmaz. Bugün biliyorsunuz komşularımız gelecek. Misafirimiz gelecek. O yüzden evi toparladım. Robotu çalıştırdım. Zaten temiz ama yine de bir hani tozunu almasını istedim. Çünkü yaz aylarında aşırı tozlanıyor gerçekten. Anlamıyorum yani, <laughs> anlam veremiyorum. O şeyle geze dursun. Şunları da sulayacağım. Çok kurumuşlar. Ben de ne yapıyorum? Kullanmadığım misafir takımından çıkarttım. Ortaya bir şeyler koyacağım. Tabakları yıkayacağım şimdi mutfağa götürüp. Şu an elim dolu olduğu için yapamıyorum. Mutfağa götürüp yıkayacağım o tabakları da ama önce şu an birkaç işim var. Al taşıyor. Şimdi ne yapıyorum? Makarna salatasıyla kek yapmaya karar verdim. Çay faslı da olur diye düşündüm. Sonrasında kahveye geçeriz diye düşündüm. O yüzden makarnayı koydum. Hemen şöyle. Gördüğünüz gibi ekipmanlar hazır, malzemeler hazır. Hemen fırına keki de verdikten sonra makarnayı da yapıp işlemleri bitireceğim. Sonrasında çağırırım büyük ihtimalle, hazırlanırım tabii. Önce bir yüzümü falan toparlarım. Çekebilirsem çekmeye de çalışırım ama çok yani mümkün olmayabilir. İlk defa geliyorlar çünkü. Olmadı en azından hazırlık aşamasını çekmiş olurum sizler için. Kek yapmaya karar verdim. Şu da benim ekipmanım. <laughs> Üzerine koyuyorum telefonumu. Makarnamız da burada haşlanıyor. Çok seviyorum bunu.
Kakaomuz da az kaldığı için böyle bir şey kullanacağım. Yani birkaç kaşık bile çıkmayabilir yani. Neyse. El robotumu ayarladım. Yumurtam hazır. Her şey tamam diye düşünüyorum. Bir su bardağı yağ koyacağım ama önce sütümü eklemem gerekecek. Yumurtaları kırmam gerekiyordu. <laughs> Önce ama unuttum. Neyse, süt, yumurta hepsini bir arada karıştırırım. Çok da kabardı yani. Köpürdü. Şöyle tepsimizi de yağlayalım. Bu borcamı seçtim. Çok hoşuma gidiyor kare olması. Chopstick ne işe mi yarar? Şöyle karıştırdım. Karışık kakaolu kek yaptım. Kakaolu sade kek. Anne keki. 180 derecede 25 dakika kadar ayarladım. Bakalım nasıl olacak. Şu an pişiyor. Umarım güzelce kabarır. Kek pişerken şöyle makarnayı da süzdüm. Şu kek karıştırma kabımı da yıkadım. Güzelce sildim. Bunu da yaparım diye düşündüm. Garnitür falan da aldık. Şimdi hazırlayacağım bunu da. Şöyle Harras'ın turşusu var. Şunun üzerinde dilimleyeceğim. Şu bezi çekelim kenara. Dilimlediklerimi şuna koyacağım. Son olarak da süzeceğiz ve şuna ekleyeceğiz.
Kekimiz hazır. Tabaklamaları da böyle yaptım. Şöyle ortaya da bir tane koyacağım. Hatta götüreyim. Şöyle de yeşillikleri koydum. Sarma almıştı eşim. Onu koydum. Hazırız. Şimdi böyle hazırlandım. Pembe giyindim yani. Şöyle altıma da şu müslin şorttan giydim. Tam ev kombini oldu. Şöyle oldu. Şu servislerimi serdim. Kurabiyeler, çiğ köfte var. Sarma var. Şurada kuru yemiş koyduk kahve yanına diye. Şurada da yeşillik koyduk. Hatta bence şununla şunun yerini değiştirelim. Çünkü önce büyük ihtimalle şöyle yaparız. Yemekler ortada olsun. Daha güzel oldu. Bu da dönüyor böyle. Tabaklarımızın da son hali bu şekilde oldu. Evet, masamız hazır. Misafirlerimizi bekliyoruz. <laughs> Esnerken yakaladım. Bizim misafirler gitti. Şöyle sağ olsun komşum yapmış getirmiş, şimdi onu yiyeceğiz çayın yanında. Bir de Metin de şöyle tartoletler almıştı. Tabii unutmuşuz biz koymayı <laughs> ama olsun. Şimdi yemeğin nasip oldu. Şimdi yemek nasip oldu.
Evet.
Öyle sizlere de göstereyim istedim. Artık bu geceyi konuşarak çeksem daha iyi olur. Artık bu geceyi bol karbonhidrat konuşamıyorum. Evet, bu geceyi de bol karbonhidratla kapatıyoruz.
Ve şekerli.
Gerçekten yorgunum yani, bir uykum var, neden bilmem. Yarın da mesai günü zaten. Yine çekmeye devam ederim. Yarın daha çok dikkat ederim diyeceğim de yarın da kızlarla buluşacağız. O yüzden neyse, o anları da çekebilir miyim bilmiyorum. Tripodumu unutmamam lazım. Tripodu unutmamam lazım. Onu hallederim. Bir de hazırlanma videosu nasıl çekeceğim? Hastaneden çıkıp <laughs> gideceğim çünkü bilmiyorum. Bakalım, neyse ayarlarız bir şeyler. Evet. Bugün mesaiye gitmiştim sabah, o yüzden çok çekemedim bir şey ama şu an işten çıktım. Kız arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum. Böyle hazırlandım. Üzerime şöyle bir bluz giydim. Şöyle. Umarım güzel olmuşumdur diye düşünüyorum. Açıkçası özendim birazcık. İş çıkışı yapabildiğim kadarıyla makyajımı falan yapmaya çalıştım. O kısımları da çok çekemedim.
Oradan birini çekmesi lazım. Aa kanka orası çok karanlık, çok kötü. Açılış konuşması yaptın mı? Böyle şeyleri
Sipariş olarak ballı susamlı tavuk siparişi verdim ve gayet lezzetliydi. Tabii gülmekten burada videoyu çekemedim. Sağ olsun arkadaşlarım beni bu konuda çok destekliyorlar. Ve çok eğlendiğim bir gün oldu. Bu anları ölümsüzleştirdiğim için tekrar tekrar izlerken mutlu oldum. Ve sizlerle de paylaşmak ayrı bir güzel geliyor bana.
Ay çok geldi ama yiyeceğim, hepsini yiyeceğim. Çok pişman olacaksın eğer bunlar yemezsen. Bir şey diyeceğim, bana da fazla geldi.
Siparişim bence porsiyon olarak da iyiydi. Hepsini bitirdim ben. Sonrasında Rabia'ya burada video için teşekkür ederim. O kadar eğlendim ki insanın gerçekten buna ihtiyacı oluyormuş. Ben de tabii birazcık denemeye çalıştım. Çekimler, ışığın gelişi vesaire derken zaten nasıl zamanın geçtiğini anlamadık. Bir de arkadaşımızın doğum günüydü ve onu kutlamak istedik. Buradan video çekmeme izin verdikleri için hepsine çok çok teşekkür ederim. Sonrasında eve dönüş vakti geldi tabii. Güzel şarkılar eşliğinde yolculuğumuzu tamamladık.
Ve kafeden çıktık. Şöyle bir sileyim size. Arkadaşlarımla çok güzel bir vakit geçirdim. Sağ olsun Etine şu an almaya geldi. Eve doğru geçiyoruz. Bunu da videoya eklerim. Çok kısa kısa çektim kesit olarak da YouTube için genel olarak. Hepsini birleştirip atarım. Böyle büyük ihtimalle de devam ettirmem vlogu. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ses de fazla gitmesin. Yeni videolar gelecek inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Buradan hayatımdan kesitler paylaşıyorum. Anlara şahitlik etmiş oluyorsunuz sizler de. Yeni videolarda görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
<laughs>